Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey, hesabınızı nasıl Supercell'e bağlarsınız onu göstereceğim. İlk önce ayarlar kısmından veya dükkan dükkanda da var. Oradan da tıklayabilirsiniz veya savaşçılardan Barley'e tıklayıp da yapabilirsiniz. Böyle. Ben ayarlardan yapıyorum genellikle. Tıklayın buraya. Aşağıda Supercell I D'niz yok mu? Şimdi kaydoluna tıklayın. Devam et. E-postanızı yazın. Ben burayı durduracağım. Siz e-postanızı yazın. Hesap, başka bir hesap bağlamadığınız e-postayı yazın. Ben durduruyorum videoyu. Arkadaşlar yazdım. Şimdi bir tane kod gelecek. Geldi. Burayı durduracağım. Şuraya sekiz sekiz yazalım. Kod gelecek işte yukarıdan şöyle. Arkadaşlar. Şimdi biz bunu bağladık. Gördüğünüz üzere. Adımız Mortis kalsın. Arka plan falan seç diyor. Ben tabii ki Mortis seçeceğim, adım Mortis olduğu için. Evet. Profil falan ayarlıyorsunuz. Buradan oyundaki arkadaşlarınızı falan ekleyebiliyorsunuz işte. Sonra büyücü Barley geliyor bedava. Barley'iniz yoksa Barley veriyor ilk önce. Sonra büyücü Barley veriyor arkadaşlar. Büyücü Barley'imizi almış olduk. Böyle hesabınızı Supercell'e bağlayabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi büyücü Barley'imiz de geldi. Hesabımız artık Supercell'le bağlı. Gördüğünüz gibi. Bu videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.